Lise iki ve üstü. Öyle ya Ali Bey, ne demek istiyor? Lise iki ve üstü olacak.
Gaza geldi ya.
Yani mealen şöyle söylüyor muhatap. Önümüzdeki seçimlerde ben siyaset yapacağım, hani işime yarasın bana.
Hı?
Arkadaşlar biz hadiseye böyle bakmıyoruz. Ben böyle bakmıyorum. Bugüne dek Rabbim biz de o hizmeti ürettik. Ne yaptık? Yaklaşık üç bin tane annemizi Umre'ye gönderdik.
Bakırköy'e geldi.
Rabbim şahit olsun, en fazla tanısam tanısam belki on tanesini tanırım.
Bir tane mi?
Yani bire birde. Bir yerde karşılaşıyoruz. Bakıyorum anneciğimiz geldi, boynumuza sarıldı.
Muammer abi, Muammer Karaca Bakırköy'e oturuyor
Nasıl anneciğim? Sağ ol. Beni zamanında bilmem Umre'ye göndermiştin diyor.
İkisini veriyorum
Ben merkeze arkadaşlar Allah'ın rızasının konulması gerektiğini düşünüyorum.
Bakırköy'de.
Yani kim nerelidir, kuzeyli mi, güneyli mi, batılı mı, doğulu mu önemli değil.
Senin paranın da var onun da.
Şu memlekette bu şuralıdır, bu buralıdır, şu şu mezheptendir, bu bu bilmem ne renktendir.
Haşim
Arkadaşlar bizim bunu aramızdan kaldırmamız lazım. Benim sizden ricam şu. Diyebilirsiniz ki Seyithan Bey, benim ihtiyaç sahibi gayrimüslim bir komşum var. Onun evladı olabilir mi? Arkadaşlar biz Allah'ın rızasını merkeze koyacağız.
Aslında vardı, basını gönderdi.
Ne ırkına bakacağız, ne mezhebine bakacağız, ne inancına bakacağız. Sadece ve sadece olup olacağız. Bizim kıstasımız bu. Dolayısıyla Ahmet abi ilkokul öğrencisi de olabilir, lise öğrencisi de olabilir, üniversite öğrencisi de olabilir. Arkadaşlar, ben muhtarlarımı geçenlerde İl Dernekler Birliği'ndeki dostlarımıza da söyledim. Ya bir dernekçiliğin ne manaya geldiğini, bir dernek başkanımızın ne sorumluluklar taşıdığını biliyorum.
Abartmayın. Basın
Oradan gelmeyeyim çünkü.
Kilitlendi ya.
Ben muhtarlarımın da aynı duygularda olduğunu biliyorum. Dolayısıyla elbette ki şu an siz her biriniz kendi mahallelerinizde yüzde yüz herkesi memnun edeceksiniz diye bir kaide yoktur.
Dolar yirmi kırk
Böyle bir pratik de yok ayrıca. Çünkü şu an bu masanın etrafında kırk bin, elli bin seçmeni olan mahalleler var.
bin dolar, beş yüz dolar falan.
Herkesi mutlu etmeniz mümkün mü arkadaşlar ya?
Her ülke fiyatlar değişiyor.
Ama asgari müştereklerde buluşmamız lazım. Asgari müştereklerde. Nedir bu? Arkadaşlar erzak yardımı geldiğinde siz mutlaka kendi mahallenizi çok iyi bilen arkadaşlar olarak en ihtiyaç sahibine ulaştıracaksınız.
Ne kadar umre fiyatları var? beş yüz lira. Ucuz, pahalı.
Ucuz pahalı evet.
Burs için de böyle. En ihtiyaç sahibine. Onun için değerli dostlar ben bir defa çok teşekkür ediyorum.
En ucuz umreye kaçar.
Bu sabah bizi e, efendim katılımlarınızla mutlu ettiniz, şeref verdiniz. Çok teşekkürler. Tabii sürpriz oldu. Ee, bize basın mensubu arkadaşlarımız anımsattılar.
Evvela onların da Dünya Gazeteciler Günlerini tebrik ediyoruz tekrardan. Özellikle yaşları ve de e, efendime söyleyeyim e, dostlukları da her daim olsun. Bilhassa Ali Bey'in, efendim Nezih Bey'in, Ahmet abinin şahsında diğer genç kardeşlerimizin de tamamının efendim olsun Gazeteciler Günlerini tebrik ediyoruz. Ee, arkadaşlar tabii altı tane ilçemizin muhtarlarıyla biz bu sabah birlikteyiz. Diğer ilçelerimizin muhtarlarıyla ikinci bir inşallah program yapacağım. Bu programları böyle yapmamızdaki kastımız da şu, biraz daha ufak bir muhabbet ortamı doğsun e, arzusundayım. Yoksa salonlarda programlar yapıyorsunuz, binlerce kişi davet ediyorsunuz, kimse kimseyi görmüyor, bir hasbihal etmeden dağılmış oluyoruz. Yani meram anlaşılmıyor. Daha küçük sofralarda daha samimi, daha sıcak ortamların doğru olduğu kanaatindeyim. Tekrar ifade edelim. Efendim, Muhtarlar Günümüzü tebrik ediyoruz. Ee, efendim, ben başta dernek başkanlarımızın şahsında hepinize kalbi şükranlarımı, teşekkürlerimi paylaşmak istiyorum. Vefat eden e, efendim tüm ölmüşlerimize e, rahmet e, olsun diyorum. Özellikle hasreten de e, efendim e, Ali abi bizim gerçekten çok özelimizdi. Gerçekten çok has bir kişiliği var idi. Onun şahsında da e, vefat eden tüm muhtarlarımıza da Rabbimizden rahmet diliyoruz. Rabbim mekanlarını cennet eylesin, makamlarını âli eylesin inşallah. Ve de hepinize bir kardeşiniz, bu toplumun da bir evladı olarak tekrardan teşekkürlerimi, şükranlarımı paylaşıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Alkışları sıfırı herhalde.
Dilediğiniz zaman arzu edersek kalkabiliriz. Buyurun ben.